Adobe Otomasyon derslerinde bugün sizlere yıldız araçlarını göstereceğim. Yıldız araçlarının ne işe yaradığını göreceğiz. Yıldızlı üç D modeller yapacağız. Onlardan bir tanesiyle karşınızdasınız şu anda. Şimdi üçgen aracımı çizdik. Daha üçgen alalım. Şuraya bir tane daha kıralım. Birbirinden farklı üç tane model çizelim şuraya. Gördüğünüz gibi çizdik. Şimdi bu üç D modellerimizi her birine ayrı bir, ayrı bir renk, ayrı bir model verelim. Şöyle ayıralım hepsini birbirinden. Hepsini birbirine ayırdıktan sonra gördüğünüz üzere mesela şuradaki sağ taraftakinin ben kalınlığını biraz daha artmasını istiyorum aslında. İşte bakın parlak oldu. Şurada seçtiğimiz zaman rengi daha da farklı oldu. Onun rengi şuradaki renkle bir oldu. Karışık oldu birazcık. Diğerini seçelim. O da aynı şekilde. Diğerini seçelim. Buradaki arayüzdekini biz yeşil yapalım bu sefer. Diyelim ki buna da biz bunu yap. Buna da siyah versin kontur boyutunu. Yeşil. Şöyle bir yeşillik atalım. Evet. E, katmanlardan yıldızdayız. Gördüğünüz gibi. Diğerlerini atadı. Kontrol yardıma gidelim. Evet. Katmanlarımız burada hepsi. Şimdi sol alttan başlayalım. Bunun yıldızımızın biz görünümü perspektif bir üç D malzeme yapalım. Şöyle atalım mesela. Bekleyelim birazcık. üç D attı. Yani mobilya cinsinden bir renk attı. Bemikli karaç, karaçam ahşabı olarak rengin ismi oymuş. Doğal tepe var. Çeşitli malzemeler sağ tarafta burada menüde yer almaktadır. Şimdi yıldızlı açıdan şöyle çevirelim. Gördüğünüz gibi bir kalınlık verelim şimdi buna, nesne verelim. Derinlik verelim. Derinlik verdiğimiz zaman da gördüğünüz gibi sol taraftaki sol taraftaki şu yıldızımız üç D görünüm almış oldu. İki veya daha fazla nesne arasında şekilleri değiştirin diyor. Tıkladım ona.
Şimdi buradayken de buraya çoğaltma yaptı. Gördüğünüz gibi soldaki nesneyi çoğalttı bize. Z yapalım biz gene. Eski haline getirelim onu. Yani bir nesneyi çoğaltmak için bunu kullanabilirsiniz. Aynı kareye çıkartmak için. Şimdi şöyle örnekte göstereyim size. Bir proje üzerinde çalışıyorsunuz mesela. Şu yıldız mesela. Bunu çoğaltmak istiyorum ben. Hemen sol taraftaki iki bin yirmi dörtte Adobe Illustrator'da gelen iki bin yirmi dört ile yeni özelliktir. Bu karışımdır. Bu noktadan, merkez noktasından bu noktaya kadar ben çoğaltmasını istedim. Biraz bekleyelim. Bekleriz birazcık. Evet, gördüğünüz gibi çoğaltma işlemi yaptı. Yani biraz beklemeniz lazım. Bilgisayarın özelliğine göre bu değişir. Bir noktadan merkez noktasını tutup diğer noktaya kadar giderseniz gördüğünüz üzere daha da güzel olacaktır. Hmm, D R T'ye basalım. Sol taraftaki elips aracını şöyle bir yuvarlatalım. Bir tane daha yuvarlatalım. İki tane yuvarlak, gördüğünüz gibi dairemiz var. Şimdi dairemize çok güzel bir e, elastik görünüm, fantastik görünüm katalım. Malzemeler. Şöyle bir fantastik görünüm katalım. Bekleyelim bakalım. Kattı. Şimdi bu topun yani daha güzel görünmesini istiyorsanız şimdi sol taraftan yine şöyle bir çevirelim biz buna. Biraz derinlik verelim. Şöyle güzel bir görünüm katalım. Evet. Şöyle bir parlaklık. Gördüğünüz gibi. Sağ tarafa tıklıyoruz. Sağ tarafta da malzemelerden şu gri atıyoruz. Dışarı çevirelim.
Şimdi buna nesnelerden derinlik veriyoruz. Derinlik verdikten sonra görünümümüzü üç D olarak sıralayacağız. Ee, inceltme kısmında ise inceltme alt tarafı inceltmedir arkadaşlar. Bakın, bir vazo yapmak istiyorsanız bu şekilde de inceltebilirsiniz. Perspektiflik verebilirsiniz videonuza. Yine aynı şekilde bir vazo ya da bir çiçek yapmak istiyorsanız modellerinizde inceltmeyi mutlak kullanmanız lazım. Dekorasyonunuzda bakın. Yani sol taraftaki alt kısma doğru modelimizde gördüğünüz gibi gittikçe bir incelme göreceksiniz. Derste anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.